93 Harbi olarak bilinen 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından Balkanların yavaş yavaş Osmanlıların hakimiyetinden çıkması bölgede kalan Türk ve Müslüman nüfusa yönelik katliam ve zulmü de beraberinde getirdi. Bugün hala Yunanistan'da, Kuzey Makedonya'da, Sırbistan'da azınlık olarak yaşamlarını sürdüren Türkler ve diğer Müslüman halklar günümüzde de birçok ayrımcılığa maruz kalmaya devam ediyor. Yaşadıkları mağduriyetin birincil ve belki de tek sebebi ise Müslüman olmaları. Bugünkü içeriğimizde sizlere İslam dininin Balkanlara nasıl yayıldığını, bölgedeki gayrimüslim halkların asırlar boyunca bastırdıkları Müslüman ve Türk nefretinin Osmanlıların çekilmesiyle nasıl ortaya çıktığını ve bu nefretin sonucu olan bazı büyük katliamları anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Asıl gündem maddemize geçmeden önce Balkanlara İslam'ın nasıl yayıldığına ve Türk nüfusun bölgeye nasıl yerleştiğine kısaca değinelim. Rumeli olarak da bilinen Balkanlara ilk geçişler Selçuklular döneminde olsa da İslam'ın büyük ölçüde bölgeye yayılması Osmanlıların fetihleriyle gerçekleşti. Anadolu Türkleri Rumeli'ye ilk defa 13. yüzyılda Selçuklu Sultanı 2. Gıyasettin Keykavus ile beraber geçiyor ve Dobruca'ya yerleşiyor. 1389'daki Kosova Meydan Muharebesi'nde Osmanlılar Sırpları mağlup edince Sırbistan Türklerin kontrolüne geçiyor. Yıldırım Bayezid'in 1396'da Haçlı ordusunu Niğbolu önlerinde mağlup etmesiyle Osmanlıların Balkan hakimiyeti iyice sağlamlaşıyor. Fatih Sultan Mehmet'in 1463 yılında Bosna'yı fethiyle Osmanlıların sınırları Dalmaçya sahillerine kadar uzanıyor. Bu önemli fetihlerden önce Balkanlara yerleşen Alperen Dervişler bölge halkının İslam ile tanışmasına vesile olurken aynı zamanda gelecek fetihler için de zemin hazırladı. Osmanlıların fetihleri sırasında ve sonrasında da Anadolu'dan birçok Türkmen boyu da Balkanlara yerleştirildi. Bu boylar burada köyler kurdu. Böylece Balkanlarda İslam'ın yayılmasına da sağlamış oldular. İlk yıllarda Balkanlardaki Müslüman nüfus bu Türkmen boyları ile sınırlı kalsa da daha sonra özellikle Boşnaklar ve Arnavutlar kitleler halinde Müslüman oldu. Osmanlıların bölgede din ve ırk ayrımı gözetmeden bayındırlık hizmetleri getirmesi de bölge halklarının İslam'a geçmesinde önemli bir etken oldu. Bosna Savaşı sırasında Sırpların komutanı, savaş ve soykırım suçlusu Ratko Mladiç'in 11 Temmuz 1995 günü Srebrenica'da söylediklerini hatırlayalım. Türklerden intikam alma zamanı geldi demişti Bosna kasabı Mladiç.
U srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikoga praznika srpskoga poklanjamo srpskome narodu ovaj grad i napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima.
Peki ama kimdi o Türkler? Bosna'da Türk yaşamıyordu. Mladiç'in kastettiği Osmanlıların bölgeye gelişinin ardından İslam'ı seçen Boşnaklardı. Zira onlara göre İslam'a geçmiş olan Slav Boşnaklar artık Türkleşmiş sayılıyordu. Asırlar boyunca Osmanlı hakimiyeti altında yaşamış, dillerini ve dinlerini koruyabilmiş Sırplar tarih boyunca ele geçirdikleri her fırsatta Türklerden intikam almaya kalkışmışlardı. Bunun en son örneğini 1992-1995 yıllarındaki Bosna Savaşı'nda da gördük. Çünkü Balkanlarda Türk aynı zamanda Müslüman anlamına geliyordu. Aslında tüm dünyada özellikle 11 Eylül saldırılarının ardından İslam düşmanlığında hızlı bir artış gözleniyor. Ancak Balkanlardaki düşmanlığın kökeni tamamen tarihi. Yunanların daha Bizans döneminden kalma sebeplerle Türklerden, yani başka bir deyişle Müslümanlardan nefret etmesinin olumsuz sonuçlarını Batı Trakya'da bugün de yaşamaya devam eden azınlık Türk topluluğu yıllardır yaşıyor. Sırpların 19. yüzyıl sonundan beri Karadağ'da, Sırbistan'da ve Bosna'da yaşayan Müslümanlara yönelik katliamların nedeni de yine tarihi sebeplere dayandırılan bu düşmanlık. 1800'lü yılların başından itibaren Rusların da destekleriyle çıkarılan Sırp isyanları ilk başlarda başarılı olamasa da daha sonra önce Sırplara kısmi özerklik, akabinde de bağımsızlık verdi. Bölgede Osmanlılardan sonra azınlık olarak kalan Türklere zulmeden bir diğer ülke de Bulgaristan. Yine aynı dönemde Bulgar çeteleri hem bugünkü Kuzey Makedonya sınırlarında hem de Bulgaristan sınırları içinde yaşayan Türklere ve diğer Müslüman halklara yönelik çok sayıda katliam gerçekleştirdi. Asırlar boyunca Osmanlı hakimiyeti altında yaşayan farklı dinlere ait Balkan halkları devlet gücünü kaybedince birden isyanlara ve büyük katliamlara kalkıştı. Bunun en önemli sebebi Rusların Panslavizm ve Ortodoksluk üzerinden bölgedeki Sırp, Bulgar, Makedon ve Yunan halklarına yakınlaşması ve onları Osmanlılara karşı kışkırtması oldu. Zira bu küçük milletler Rusların cesaretlendirmesi ve desteklemesi ile içlerinde bastırdıkları nefreti kusmaya başladı. 1700'lü yıllardan başlayıp son olarak Bosna ve Kosova'daki savaşlara kadar bölgede yapılan katliamlarda hep bu kışkırtmanın olduğunu söylesek pek de yanlış olmaz sanırım. Bölgedeki ilk ve en büyük katliamlardan biri Mora'da yaşandı. 19. yüzyılın başında Rusya ve bazı Avrupa devletlerinin desteğiyle Mora'da bir Rum isyanı planlandı. Plana göre zaten zayıf olan Osmanlı yerel iradesine hızlı bir saldırı yapılacak ve Türkler ile Müslüman olan Rumlar tamamen ortadan kaldırılacaktı. Mora Yarımadası'ndaki isyan 1821'de başladı. Asiler önce Navarin'i kuşattı. Yiyeceksiz kalan Müslüman halk gemilerle Mısır'a gitmeyi kabul etse de Asiler anlaşmayı çiğneyip 3000'den fazla Müslümanı katletti. Müslüman ve Türk katliamı Mora'daki diğer küçük yerlerde sürse de asıl büyük katliam aynı yılın Ekim ayında gerçekleşti. Müslümanların çoğunlukta olduğu Tripoliçe'de uzun süren kuşatmanın ardından Osmanlılardan yardım gelmeyince tüm Müslüman halk, yani 20 binden fazla insan öldürüldü. Mora'nın kontrolü tamamen Asilere geçti. 1821 yılındaki bu katliamlarda 40 bin ila 60 bin Müslümanın öldürüldüğü tahmin ediliyor.
93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların en büyük destekçilerinden biri hiç şüphesiz Ortodoks Bulgar çeteleri oldu. Ruslar ve beraberindeki Bulgar çeteler savaş boyunca Bulgaristan ve Trakya'da işgal ettikleri topraklarda büyük bir Türk ve Müslüman katliamına girişti. Asiler ve Rus birlikleri ele geçirdikleri kasaba ve köylerde etnik kökenlerine bakmaksızın Müslümanlara yönelik katliam ve tecavüzler gerçekleştirdi. Rus ve Bulgar zulmünden kaçmaya çalışan yerel Müslüman halk kışın çok ağır geçmesi sebebiyle yolda da ağır kayıplar verdi. Bir yıl süren bu savaşta yarım milyona yakın Müslümanın hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. O dönemde Bulgaristan'da yaşayan Müslüman nüfusun %40'ın üzerinde olduğu ifade edilirken savaştan sonra bu oranın epey gerilediği belirtiliyor. 1912 yılında Balkan devletleri Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ Osmanlılara karşı ittifak kurdu. Amaçları Balkanları aralarında paylaşmak, Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan tasfiye etmek ve tüm Balkan Müslümanlarını ortadan kaldırmaktı. Balkan Savaşları'nda tüm bölgede kısa zamanda etnik kökenine bakılmaksızın korkunç büyüklükte bir Müslüman soykırımı yaşandı. Bu kısa zaman içinde katliamcılardan kaçarken yollarda hayatını kaybedenler de dahil 500 binden fazla Müslümanın hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Müslüman Arnavutların yaşadığı Kosova ve bugünkü Kuzey Makedonya'nın batısı Sırplar tarafından ele geçirildi ve burada büyük katliamlar yapıldı. Bulgaristan, Pomakları zorla Hristiyanlaştırmak isterken ölümle tehdit edilen bu insanlar zorla vaftiz edildi. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nın ardından bölgede iktidara gelen komünist idare Müslüman nüfusa yönelik büyük baskılar yaptı. Arnavutluk ve Yugoslavya'da çok sayıda ibadethanenin bu dönemde kapatıldığı ve hatta tamamen ortadan kaldırıldığı biliniyor. Türkiye'ye göçün sürekli devam ettiği Bulgaristan'da komünist rejim hem ülkedeki İslam faaliyetleri büyük ölçüde yasaklamış hem de Türklerin azınlık okullarını ve mülklerini devletleştirmişti. Ülkede kalan Müslüman nüfusun azaltılmasını hedefleyen Bulgaristan, Müslümanları Türkiye'ye göndermeye çalışıyordu. 1949-1951 yılları arasında yaklaşık 200 bin Bulgaristanlı Türk ve Pomak Türkiye'ye göç etti. 1950'li ve 1960'lı yıllarda Yugoslavya'daki Müslümanlar, özellikle Arnavut, Boşnak ve Türkler de yoğun olarak Türkiye'ye göç etti. Aynı dönemde Romanya'nın elindeki Kuzey Dobruca Türkleri de Türkiye'ye göç etti. Bulgaristan'da 1972 yılından önce Müslüman Bulgar olan Pomakların Müslüman isimleri yasaklandı ve hepsi Bulgar isimleri almaya zorlandı. Karşı çıkanlar ya hapsedildi ya da öldürüldü. 1980'li yıllarda aynı zorunlu asimilasyon uygulamaları bu kez Bulgaristan Türklerine yöneldi. Müslüman ve Türk isimleri yasaklandı. Mevcut isimlerin dışında mezar taşlarındaki isimler dahi değiştirildi. Türk nüfus bu uygulamalara karşı çıkınca komünist rejim katliama ve toplama kamplarında işkencelere başladı. 1989 yılında Bulgaristan sınırı açıp dileyenlerin Türkiye'ye gidebileceğini duyurunca kısa zamanda 360 bin Bulgaristanlı Müslüman Türkiye'ye sığındı.
Bosna Hersek'in 1992'de Yugoslavya'dan ayrılması ile başlayan ve 4 yıla yakın süren savaş ülkedeki Müslüman Boşnak nüfusuna yönelik katliam, zulüm ve işkencelerle geçti. Sırpların Türk olarak nitelendirdiği Boşnaklar savaşta büyük kayıplar verirken Sırpların gerçekleştirdiği acımasız uygulamalar adeta pes dedirtti. Yeni doğmuş bebeklerin başlarının ezilerek öldürülmesi, on binlerce kadına planlı bir şekilde tecavüz edilmesi, ibadethanelerinin yıkılması, ülkedeki Osmanlı izlerinin silinmeye çalışılması asırlardır bastırılan Türk nefretinin dışa vurmasıydı. Srebrenica'da 1995 yılının Temmuz ayında sadece birkaç gün içinde 9000'e yakın Boşnak sivilin katledilmesi Sırpların nasıl gözünün döndüğünün de en bariz göstergesiydi. Boşnakları ortadan kaldıramayan Sırplar 1998 yılında bu kez Kosova'ya müdahale etti. Kosova'nın kendi toprağı olduğunu savunan Sırp birlikleri ve çeteler Kosova topraklarında da büyük katliamlar gerçekleştirdi. NATO'nun müdahalesiyle sona eren Kosova'daki savaştan 10.000'den fazla Kosovalı'nın öldürüldüğü tahmin ediliyor. Karadağlıların Boşnaklara yönelik gerçekleştirdiği Şahoviçi katliamı, Yunanların Arnavutlara yönelik Çamerya katliamı, Sırpların Kosovalılara yönelik Reçak katliamı, Hırvatların Boşnaklara yönelik Ahmiçi katliamı ve daha nicesi. Nefret o kadar büyüktü ki Balkan Savaşları sırasında Müslümanların ölümünden daha fazla zevk almak için işkence aletleri dahi icat etti. Bazı Karadağlı çetelerin üzerine büyük çiviler çaktıkları fıçıların içine Müslüman sivilleri koyup yüksek yerlerden aşağı yuvarladıkları dahi rivayet ediliyor. Bu katliam yönteminin sonraki yıllarda da Müslümanlara yönelik katliamlarda kullanıldığı ifade ediliyor. Bugün size Balkanlarda Türklere ve Türk olarak nitelendirilen diğer Müslüman topluluklara yönelik yapılan zulüm ve katliamları anlatmaya çalıştık. Zamanımız kısıtlı olduğundan belki de birçoğuna değinemedik, belki de bazılarını istemeden unuttuk. Siz de yorumlarda sizin bildiğiniz diğer Türk ve Müslüman katliamlarını yazıp içeriğimizi zenginleştirebilirsiniz. Bir sonraki Balkanlar içeriğimizde görüşmek üzere. Bugün hala Yunanistan'da, Kuzey Makedonya'da, Sırbistan'da azınlık olarak yaşamlarını sürdüren Türkler ve diğer Müslüman halklar günümüzde de birçok ayrımcılığa maruz kalmaya devam ediyor.